Acı, İnsanoğlunun belki de en dayanıksız olduğu saha. Fiziksel dış etkiler sonucunda vücudumuzda hissettiğimiz şey. Ancak ne acayiptir ki herkes aynı etten ve kemikten olmasına rağmen acıyı hissetme şiddeti insandan insana çok büyük farklılıklar gösterebiliyor. Bazılarının hiç hissetmediği acıyı bazıları seviyor. İyi de bu nasıl oluyor? Bugün editörümüz Hakan, acı eşiklerimizi zorlayacak bir deneye imza atacak. Her biri kendi alanında acıyla defalarca yüzleşmiş denekler üzerinde alışılmamış, acı verici bir şeyi test edecek. Bakalım acı eşikleri bir hayli yüksek olan bu insanların bizlerden farkı neymiş, onu öğrenecek. Ama bunun için önce acı testini geçecek sıra dışı, dayanıklı mı dayanıklı o insanı bulması gerekiyor.